Merhabalar, ben fizyoterapist ve yoga eğitmeni Şevval Cimbek. Bu videoda sizlerle sırt ağrılarınız için güzel bir yoga akışı yapacağız. Hadi başlayalım. Matın önüne geliyorum. Ayaklar birbirine paralel ve omuz genişliğinde açık. Avuç içlerim karşıya bakıyor ve gövdemin iki yanında. Kalçamı hafifçe çektim kendime ve göğsümü açıyorum. Burada sanki başımın üzerinden bir ip beni çekiyormuş gibi yukarıya doğru her nefes alışta esniyorum. Ayaklarım ve ellerim aşağı doğru uzarken başımla yukarıya doğru uzuyorum. Al nefes ve ver nefesi, serbest bırak bedeni. Yeniden al nefes, uza iki yana doğru ve ver nefes. Yeniden serbest bırak bedeni. Tekrar al nefes ve ver nefesi. Şimdi güzel bir nefes alırken kaldır kollarını gökyüzüne. Nefes verirken karşıya çevir ellerini. Nefes al, sağ elini sağa doğru çevirirken bakışlarını sağ elini takip etsin. Nefes verirken geldiğin öne. Buradaki iki kemiğim kesinlikle hareket etmiyor. Ayak gövdemin belimden alt kısmı her zaman karşıya bakıyor. Hareketi yapan kısım gövdemin üst kısmı. Yeniden nefes aldım. Sağa doğru çevirdim bedeni. Nefes verdim ve geldim öne. Tekrar al nefes. Çevir bedenini sağa doğru. Nefes ver. Gel öne. Şimdi aynısını sol taraf için tekrarlıyoruz. Al nefes. Sola doğru çevir bedeni. Ver nefes. Geldik öne. Tekrar al nefes. Ve ver nefesi. Son kez. Al nefes. Çevir bedeni sola doğru. Ver nefes. Şimdi al nefes, kaldır elleri gökyüzüne. Nefes verirken dizleri bük ve yavaşça ayak bileklerine kapan. Nefes aldın, elleri yerleştirdiğin yere. Nefes verirken iki adımla geriye geldim ve dizlerimi koydum mete. Buradayım. Sağ elim sabit. Sol elimi nefes alırken sol elimi sağ elimin altından çeviriyorum ve gövdeyi sağa doğru çeviriyorum. Nefes verdim, dirseğimi kilitledim ve gövdeyi sola doğru çevirdim. Açtım göğsümü, sol kolumu iyice yukarı doğru uzatıyorum. Nefes verdim, sağ eli sol elinin altından iyice ileriye doğru uzattım. Ve nefes verdim ve uzanıyorum. Yeniden nefes al ve nefes ver.
Geldik, sol eli yerleştirdik mate. Şimdi yeniden bu defa sağ eli sol elin altından ileriye doğru uzattım, aldım nefes, gövdeyi çevirdim sola doğru ve nefes verirken dirseğimi, sol dirseğimi kilitledim ve iyice sağ elimle ileriye doğru, sağ kolumla gökyüzüne doğru uzuyorum. Yeniden nefes al, çevir gövdeyi sola, nefes ver, kilitle dirseğini ve dön sağa doğru. Bir kez daha. Al nefes ve ver nefesi. Ve elimi yerleştirdim yere. Buradayım. Şimdi şöyle saçımı alacağım iyice görebilmeniz için. Burada nefes alırken iyice kürek kemiklerimi yaklaştırmıyorum ve boynumu serbest bırakıyorum. Nefes verirken kürek kemiklerini uzaklaştırdım ve çeneyi göğüse yaklaştırdım. Ve yeniden nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Devam et kendi nefesinin ritminde. Ve sabitlendim nötral pozisyonda. Dizlerimi geriye doğru alıyorum ve buradan yüzüstü pozisyona geldim. Ayaklarım, dizleri bükerek ayaklarımı çaprazlıyorum. Eller yanlarda. Buradan hafifçe nefes alırken geriye doğru kalkıyorum. Çeneyi göğüse yaklaştırarak. Ve serbest bırakıyorum. Yeniden al nefes. Ve ver. Ve son kez. Süper. Ayakları serbest bıraktık ve ayaklarımın ön yüzü olabildiğince matla temasta. Önce gövdeyi serbest, başımı serbest bıraktım mate. Burada nefes alacağım. Nefes verirken önce ayakları hafifçe kaldırıyorum. Sonra kollarımı ve en son başımı. Hareketi yaparken eller ve ayaklarla iyice geriye doğru, yani aşağı yönde esniyorum ve başımla ileriye doğru uzuyorum. İki yana doğru gövdemizin tüm kaslarını uzatıyoruz. Şimdi benimle beraber al nefes. Nefesi verirken önce ayaklar kalksın, sonra kollar ve baş iki yana doğru uzuyor bütün bedenim. Ve serbest bırak bedeni. Yeniden al nefes. Nefesi verirken önce ayaklar, sonra kollar ve baş kalkıyor. Çok fazla kalkmana gerek yok. Hareketi belinde hissetmeni istemiyoruz. Ve serbest bırak bedeni.
Bir kez daha al nefes verirken bacaklar, kollar ve baş iki yana doğru uzan, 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 uzan. Ve serbest bırak bedeni. Elleri göğsün iki yanına aldın. Ayak parmaklarımı taktım mate. Buradan hemen counter pozuna, ters poza geçiyorum. Ayaklarımı açtım ve çocuktayım. Sağ elimi matın sağına aldım. Sol elimi sağ elimin üzerine yerleştirdim. Nefes aldım. Nefes verirken birazcık kalçamı, sol kalçamı sol topuğuma doğru yaklaştırıyorum. Gövdemin sol kısmı esniyor. Yeniden nefes al ve nefes ver. Bir kez daha nefes al ve ver. Şimdi sol eli getir, yerleştir matın soluna, sağ eli solunun yanına al. Nefes al, nefes verirken kalçanı yaklaştır topuğunu. Yeniden nefes al ve nefes ver. Bir kez daha al nefes ve ver. Ve son kez al derin nefes ve ver nefesi. Geldik. Elleri matın ortasına yerleştirdim. Buradan ayak parmaklarımı taktım. Aşağı bakan köpeğe gittim. Topukları tek tek yere yaklaştırıyorum. Ve dizleri yerleştirdik yere. Ayakları açtık. Oturabiliyorsan topuklarına otur. Oturamıyorsan bu kısma bir blok, bir yastık ya da bir havlu yerleştirebilirsin. Topuklarımın üzerine oturdum. Eller iki yanda. Nefes aldım ve iyice kollarımı iki yandan gökyüzüne ulaştırdım. Burada sağ ve sol işaret parmağım hariç bütün parmaklarım birbirine kenetli. Nefes veriyorum. Dirseklerim hafifçe gevşek ve nefes alırken iyice yukarıya ve sağa doğru uzatıyorum bedenimi, kollarımı. Gövdemin sol kısmı geriliyor. Nefes veriyorum. Orta hatta geldim. Dirsekleri gevşek bıraktım. Nefes aldım ve sola doğru büküyorum gövdemi. Yeniden nefes ver. Gevşet bedeni. Nefes al ve sağa doğru iyice uzat kollarını. Gövdenin sol kısmı gerisi. Nefes ver orta hatta. Ve nefes al, sola doğru esnet bedenini. Nefes ver, orta hatta kal ve ellerini iyice yukarıya doğru uzat. Nefes al, nefes verirken kürek kemiklerini sıkıştır, iyice dirseklerini gövdenin iki yanında bük. Nefes al ve nefes ver.
Tekrar boynum çok fazla önde değil, geriye alıyorum ve boynumun olabildiğince gevşek olduğunu hissediyorum. Yeniden nefes al, hareketi sırtımızda yapıyoruz ve nefes ver. Kürek kemiklerini sıkıştır geride. Yeniden al nefes ve ver nefesi. Son kez al nefes ve ver nefesi. Süper. Şimdi buradayım. Ellerle ileriye doğru uzanırken göğsümü iyice kapatıyorum. Çenem göğsüme yaklaşıyor ve nefesimi veriyorum. Şimdi nefes aldım, belimi büktüm, göğsümü açtım ve iki yana doğru omuzlarımı iyice açtım. Başımı hafifçe geriye yatırdım. Ve sanki bir dalgalanır gibi omurgayı tekrar ellerle ileriye uzanırken göğsümü geriye doğru kapattım ve nefes aldım. Açtım iki yana doğru, kollarımı yeniden ver nefes, dalgalandır omurganı ve al nefes. Hadi bakalım son iki tekrar ver nefes ve al nefesi. Son kez ver nefes ve al nefesi ve kaldır elleri gökyüzüne iyice uzat. Nefes verirken eller kalbin önünde buluşsun. Evet, bu akışı düzenli yaparsanız sırt ağrılarınız inanılmaz iyi geleceğini biliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.